Manisa'dan, e, Celal Bayar Üniversitesi'nden katılıyorum ben. E, silah ve tereyağı ikilemi kapsamında şunu, şunu kapatmam gerekiyor. Silah tereyağı ikilemi Türkiye için savunma harcamaları, insani gelişme endeksi ve büyüme yaklaşımı e, adında bir sunum gerçekleşecek. Bu siyah ve te, silah ve tereyağı burada bir e, aslına bakacak olursanız Guns and Butter e, literatürde yeri olan bir ikilem. E, bu ikilem çerçevesinde de savunma harcamalarının e, olası e, diğer refah ölçütleri üzerinde baskı yaratıp yaratmadığına dair bir e, durumun ülke içerisinde olup olmadığına dair bir e, ifadeyi karşılamakta. E, kamu harcamaları bilindiği gibi devlet bütçesi içerisinde e, önemli kalemlerden bir tanesidir. Türkiye içerisinde yıllar itibariyle kamu harcamaları içerisinde e, zamanlara bağlı olarak konjonktürel dalgalanmalar birlikte arttığı ve azaldığı dönemler olmuştur. E, dolayısıyla da bu bağlamda ülke açısından önem arz eden bir büyüklüktür. Fakat bu verinin derlenmesi noktasında her ne kadar ben verilerimi Dünya Bankası'ndan temin etmiş olsam da ki Dünya Bankası SIPRI'den bu verileri temin etmekte, bazı dönemlerde ülkelerin iç güvenlik açısından ya da dış güvenlik açısından veriler noktasında çok şeffaf olmadıklarını e, görebiliyoruz, bilebiliyoruz. E, bu da aslına bakacak olursanız güvenlik bağlamında kabul edilebilir bir gerekçe. E, ülkeler e, bulundukları coğrafyaya bağlı olarak bazen iç güvenlik bağlamında terör ya da bazen sınır güvenliği açısından terör, bazen de güvenlik ikilemi bağlamında savunma harcamaları yapabiliyor olmaktalar. Yani burada her zaman savunma harcamalarının açıkçası ülkenin doğrudan ihtiyacı olduğu doğrultusunda değil, bazen de tamamen security dilemma denilen güvenlik ikilemi kapsamında da yapılabileceği e, unutulmamalıdır. E, bu bağlamda Türkiye içerisinde değerlendirecek olursanız aslında bizim NATO üyesi olmamızla beraber bin dokuz yüz ellili yıllarda e, yine sınır güvenliği açısından savunma harcamaları yaptığımız biliniyor ve buna ilaveten de aslında Türkiye'de güvenlik ikilemi kapsamında savunma harcaması yapan ülkelerden bir tanesi olarak değerlendirilebilir. Nitekim e, burada da bizim öncül e, tercihlerimizden bir tanesi Yunanistan'ın bu bağlamda savunma harcamalarını sürekli olarak arttırıyor olması, terör eylemlerinin çok sık rastlanmadığı bir ülke olmasına rağmen. E, dünya açısından bakacak olursak da savunma harcamalarının bin dokuz yüz altmış yılından günümüze kadar e, verilerine resmi olarak ulaşabiliyoruz. Fakat yine başka başka kaynaklardan bir bütün olarak anlamasa da savunma harcamalarını görebiliyoruz. Fakat özellikle bin dokuz yüzlü yıllara kadar, yani Soğuk Savaş döneminde ülkelerin savunma harcamaları ciddi oranda yüksek. Soğuk Savaş sonrası dönemde ise azalma eğilimine gerçekleşiyor. iki binli yıllardan sonra da bir istikrar sağlanmakta. Türkiye açısından bakacak olursak, Türkiye zaten İkinci Dünya Savaşı'ndaki tarafsızlık, Soğuk Savaş'ın içerisinde bu tarafsızlığın bir miras olarak yine alınması e, vesilesiyle doksanlı yıllara kadar ciddi oranda bir savunma harcamasının artış, savunma harcamalarında bir artış gözlemlemiyoruz. Fakat doksanlı yıllardan sonra özellikle terör faaliyetlerinin başlamasıyla, terör saldırılarının başlamasıyla beraber dünyadaki doksanlı yıllardan sonraki azalma eğilimi Türkiye'de artma eğilimi olarak karşımıza çıkıyor ve dolayısıyla doksanlı yıllardan sonraki bu harcamalar Türkiye'de negatif dışsallık yaratabiliyor. Literatür açısından çok geniş bir e, literatürü olmakla birlikte ben elimden gelince buralarda sadeleştirme yaparak e, az sayıda çalışmayı vermek istedim. Nitekim Dun ve e, Üye iki bin dokuz yılında yapmış oldukları çalışmada yapılmış çalışmalar üzerinde e, bir analiz gerçekleştiriyorlar ve bu çalışmalar neticesinde altmış üç tane geniş kapsamlı, kırk tane de dar kapsamlı, burada e, yanlış yazmışım, kırk, altmış üçü geniş, kırkı dar kapsamlı olmakla birlikte bu toplam yüz üç çalışmanın yüz yirmi yüzde yirmisinde, yani yaklaşık yirmisinde savunma harcamalarıyla büyüme arasında pozitif ilişki ve yüzde otuz yedisinde savunma harcamalarıyla <clears throat> büyüme arasında negatif ilişki, yüzde kırk üçünde ise herhangi bir ilişkiye rastlanamadığını çalışmalarında ifade etmişlerdir. Türkiye açısından ve merkezi güçler açısından değerlendirecek olacak, değerlendirecek olursak da Yılancı ve Özcan'ın iki bin on yılında yapmış oldukları çalışmada yine Türkiye'de bin dokuz yüz elli ve iki bin altı yılındaki verileri kullanmışlar. Uzun dönemde iki veri arasında herhangi bir ilişki tespit edememişler fakat nedensellik analizinde gayri safi yurt içi hasıladan harcamalara doğru bir nedensellik fark etmişlerdir. Hatemije'nin iki bin sekiz yılında yapmış olduğu çalışmalarda ise Çin, Japonya, A B D, Rusya, Fransa ve Arabistan'ı e, almışlar. E, buradaki ülke seçimlerine dikkat edecek olursanız özellikle Çin, A B D ve Rusya e, siyaset bilimi açısından e, özellikle merkezi güçler olarak adlandırılmakta. E, Rusya'yı Avrupa'da, Amerika'yı Amerika kıtasında ve Asya'yı, Çin'in de Asya kıtasında değerlendirecek olursanız bu üç ülke merkezi güç olarak e, büyük ölçüde savunma harcaması yapan ülkelerdir. E, bununla beraber de yine biz Arabistan'ın, Suudi Arabistan'ın Arap coğrafyasına fazla harcama yaptığını biliyoruz. E, nitekim buradaki e, sonuçlara bakacak olursak Çin ve e, Japonya'da savunma harcamalarından büyümeye doğru, fakat diğer ülkelerde de büyümeden e, savunma harcamalarına doğru bir nedensellik ilişkisi olduğunu görüyoruz. Özellikle Amerika'da ve Rusya'da büyümeden savunma harcamalarına bir geçişin olması, büyümenin güvenliği açısından bu harcamaların yapılıyor e, olması şeklinde literatürde yorumlanmakta. Manap, e, Manamperi iki bin on altı yılında Yunanistan için yapmış olduğu çalışmada da Türkiye'de savunma harcamalarını büyümeye baskılarken Yunanistan'da herhangi bir ilişki olmadığını tespit ediyor. Aslına bakacak olursanız literatürde Türkiye ile Yunanistan'ın beraber çalışıldığı çok fazla çalışma yer alıyor. Bunun sebebi ise az önce belirtmiş olduğum security dilemmaya bağlı olarak Türkiye ve Yunanistan'ın savunma harcamalarındaki yersiz kabul edebilecek, özellikle Yunanistan cephesinde yersiz kabul edebilecek harcamalar e, olduğu tartışmasıdır. E, yakın zamanda da bununla ilgili yine Yunanistan savunma harcamalarındaki e, Harcamalarını bir anda arttırması Türkiye tarafından da zaten bu security dilemma çerçevesinde gereksiz ve yersiz bir harcama olarak nitelendirilmiştir diyebilirim. Türkiye'nin e, verileri, veri seti kullandığımız veri setini değerlendirecek olursak Türkiye'deki büyüme trendi altmıştan iki bine kadar e, yaklaşık olarak e, negatif eksi beş ile pozitif yüzde on bir arasında dalgalanmakta. Bir trend çizecek olursak da bu altmış yıllık serüven içerisinde yaklaşık yüzde üç buçuk dört arasında bir büyüme trendinin olduğunu söyleyebiliriz. Savunma harcamaları ise burada ben çalışma esnasında bu savunma verilerini E tabanında kullandım. Fakat burada daha net görülebilmesi açısından dolar bazındaki harcama miktarlarını verdim. Burada altmışlı yıllarda gördüğünüz gibi çok küçük rakamlar fakat yetmişli yıllardan itibaren yaklaşık üç milyar dolara kadar ulaşmakta. Şu an ise iki bin yirmi yılı itibariyle yirmi milyar seviyelerinde toplam savunma harcamalarımız. Zaten buradaki kırılmalara da bakacak olursanız yetmiş dört yetmiş beş yılındaki Kıbrıs harekatı, daha sonrası doksanlı yıllardaki artış trendi yine iç terörün artmasıyla açıklanabilir. Daha sonrasında ise ekonometrik analizime geçtim. Öncelikle geleneksel birim kök testleri uyguladım. Geleneksel birim kök testleri sonucunda Augmented Dickey-Fuller ve Phillips-Perron birim testlerinde iki verimin durağan oldukları dönemler, yani bir tanesi I sıfırda bir tanesi I birde olduğundan dolayı Johansen eş bütünleşme kullanmam ihtimalim ortadan kalktı. Çünkü gayri safi yurt içi hasıladaki büyüme düzeyde durağanken savunma harcamalarının gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payının E tabanındaki e, veri seti birinci farklı durağan oldu. Dolayısıyla bu noktadan sonra Johansen eş bütünleşme kullanma ihtimalim kalmadı. Sonrasında ise kırılmalı birim kök testleriyle yine verileri inceledim. Burada Clemao ve Clamio iki kırılmalı birim kök testlerine baktım. Kırılma tarihleri anlamlı çıkmamakla birlikte seriler özellikle büyüme serisi birinci farkta her iki testte de durağan olmakla birlikte savunma harcamalarının gayri safi yurt içi <clears throat> hasıla içerisindeki payı ise yüzde beş anlamlık seviyesinde durağan olmamıştır. Dolayısıyla kırılma testlerinde de yine hem kırılma tarihlerinin anlamlı olmaması hem de Clemao iki testinde savunma harcamalarının e, durağan olmamasından dolayı kırılmalı eş bütünleşme testlerinde yine kullanamadım. Daha sonrasında Johansen eş bütünleşme testi kullanamadığım için ve kırılmalı eş bütünleşme testi kullanamadığım için lineer mi, non-lineer mi tercihini yapmam noktasında bir test daha yapmam gerekti. Burada B T S testlerini kullandım. Bu, burada e, savunma harcamaları verisi non-lineer kullanmaya müsait iken gayri safi yurt içi hasıladaki büyüme verisi non-lineer kullanmaya müsait olmadığından dolayı asimetrik eş bütünleşme testlerinde kullanamayacağım sonucuna vardım ve dolayısıyla elimde kullanabileceğim tek bir yöntem kaldı: A R D L sınır testi. A R D L sınır testiyle model tahmini yaparak çalışmaya başladım. Maksimum gecikmeyi dört belirledim ve maksimum gecikme dört sonucunda modelim dört bir şeklinde e, oluştu. Sonrasında ise sınır testi yaptım. Sınır testi sonuçlarına göre F e, sonucum, F testi sonucum on yedi nokta kırk üç çıktı ve bu yüzde bir anlamlılık seviyesinde on nokta kırk ikiden büyük olduğu için A R D L sınır testine göre eş bütünleşme ilişkisinin olduğunu tespit ettim ve katsayıları elde ettim. Elde etmiş olduğum katsayıları kontrol edecek olursak buradaki benim elde etmiş olduğum katsayı eksi iki nokta dört Savunma harcamalarının gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payının E tabanında yüzde birlik bir artışın gayri safi yurt içi hasılanın büyümesine negatif eksi iki nokta dört yüzde eksi iki nokta dörtlük bir azalma ya yansıttığını söylemiş oldum. Olasılık değerim anlamlı, istatistiksel olarak anlamlı bulmuş oldum katsayı. Dolayısıyla burada tespit ettiğim şey buradaki ilişki büyüme ile savunma harcamaları arasındaki ilişkinin negatif ve güçlü olduğu sonucuydu. Daha sonrasında bu elde etmiş olduğum sonuçları diagnostik testlerle kontrol etme durumu hasıl oldu ve normallik testi yaptım. Normallik testim sonucunda olasılık değerim sıfır nokta yirmi sekiz olduğu için serilerin normal dağıldığını elde ettim. Daha sonrasında otokorelasyon sonuçlarıma baktım. L M testiyle yine olasılık değerim sıfır nokta otuz üç olduğundan dolayı burada otokorelasyon sorunum olmadığını doğrulamış oldum. Heteroskedasticity yani değişen varyansımda yine olasılık değerim sıfır nokta sıfır yedi olduğu için, yani sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğu için değişen varyans problemi olmadığını gördüm. Ramsey-Russell testinde yine sıfır nokta sıfır altı sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğu için herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Son olarak istikrar koşulunu sağlayıp sağlamadığına CUSUM ve CUSUM Q testleriyle baktım ve istikrar koşulunu sağladığını elde ettim. Hata düzeltme modelinde ise hata düzeltme katsayım negatif ve istatistiksel olarak anlamlı olduğu için modelimde herhangi bir problem olmadığı nihayetlendirilmiş oldu. Son olarak ise çalışma içerisinde deterministik olarak ya da kontrol değişken olarak, hatta modelin içerisinde var olarak insani gelişmişlik endeksini de kullanmak istedim. E, zira buradaki savunma harcamalarının diğer refaha dair harcamalar üzerinde negatif etkisini bulmuş oldum ve bu etkinin diğer e, harcamalara etkisinin olup olmadığını keşfetmek istedim. Dolayısıyla da insani gelişmişlik endeksini modele dahil ettim. Fakat buradaki elde etmiş olduğum sonuçlar istatistiki olarak anlamlı çıkmadı ve dolayısıyla insani gelişmişlik endeksi e, ekonomik büyüme üzerinde herhangi bir etkisinin, eş bütünleşme ilişkisinin olmadığını tespit etmiş oldum. Sonuç olarak savunma harcamaları ile büyüme arasındaki ilişkinin pozitif olduğu e, çok fazla çalışma olmakla birlikte ben burada sonuçlarımı negatif olarak e, tespit etmiş oldum. E, pozitif ilişki tespit eden çalışmaların dayandığı temel nokta aslında Keynesyen doktrindir. Çünkü Keynesyen doktrin savunma harcamalarının, daha doğrusu herhangi bir kamu harcamasının bir şekilde talep noktasında ekonomide artışlar gerçekleştireceği için yatırımların artışını, harcamaların artışını canlandıracağından dolayı Keynesyen doktrin savunma bağlamında incelendiğinde bu büyüme ilişkisinin pozitif olduğunu e, savunmaktadır. Fakat biz burada negatif bir ilişki bulduk. Dolayısıyla Keynesyen doktrinin dışarısındayız. Yansızlık ilkesi ise savunma harcamalarıyla büyüme arasında herhangi bir ilişki olmadığını savunur. Yine yansızlık ilkesiyle de bizim çalışma sonuçlarımız bağdaşmamaktadır. E, yirmi milyar dolar son iki bin yirmi yılı itibariyle harcama yapmış olduğumuzu fark ettik. Bu yirmi milyar harcamanın negatif bir şekilde gayri safi yurt içi hasılanın büyümesinde baskı e, yarattığını da yine bulmuş olduk. Dolayısıyla buradaki e, harcamaların terörden arındırılarak ya da security dilemmadan o algıdan uzaklaşılarak başka alanlarda kullanılmasının ülke açısından başka büyük e, yatırım araçları, istihdamın arttırılması, üretimin arttırılması, refah seviyesinin arttırılması gibi noktalarda katkı sağlayacağı düşüncesinden hareketle e, buradaki yirmi milyar dolarlık harcamanın daha verimli kullanabileceği sonucunu yine ifade etmem gerekir. Bu sadece iki bin yirmi yılının yirmi milyar doları. Kümülatif açısından, kümülatif olarak bakacak olursak yaklaşık burada beş yüz milyar civarında, beş yüz milyar dolar civarında bin dokuz yüz altmıştan günümüze kadar savunma harcaması yapıldığını yine ifade etmemiz gerekiyor. Bu bağlamda altmış yıllık serüvende ülkenin büyümesi üzerindeki negatif etkisini görmemiz daha e, anlamlı olacaktır. E, terör, güvenlik ikilemi, merkezi güç açısından da bu çalışmaya ilaveten aslına bakılacak olursa terör faaliyetleriyle savunma harcamaları yine güvenlik ikilemi kapsamında sınır güvenliği ve sınır ülkeleriyle ortak yapılmış olan çalışmalar ve kıyaslanması ve merkezi güç olan Amerika, Rusya, Çin ile yine bu coğrafyada merkezi güç olma gibi bir misyonu zaman zaman dillendiren e, Türkiye e, Cumhuriyeti'nin e, kanaat önderleri, ileri gelenlerinin bu bağlamda savunma harcamaları noktasında e, başka başka çalışmalara ihtiyaç olduğunu e, ifade etmem gerekiyor. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa sorularınız onları alabilirim.